Zariftir. Kadının Osmanlı'da iki tane ismi var. Çok ilginç. Ne biliyor musunuz? Cinsi latife. Neymiş? Nazik varlık. Her şeyle nazik. Ama öyle bir devir gelecek ki kadınlar erkekleşecek demek. Halleriyle, hareketleriyle, tavır, fark kalmayacak. Sadece görüntüde kadın. Bak, Osmanlıca'da kadının bir adı daha var, ilginç. Avrat. Avrat niye demişler biliyor musunuz? Avret. Kadının yüzü, elleri, ayakları hariç her tarafı avret olduğu için avrat demişler. Bakın, bu şu demek, gün gelecek gençleriniz bozulacak, kadınlarınız bozulacak demek. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Tüm ehli imanı korusun. Demişler ki ashab-ı kiram efendilerimiz, ve inne zâlike lekâin ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, böyle bir şey mi olacak demişler. Çünkü o zaman artık her şey yerli yerince. Kadın kadınlığını biliyor, genç gençliğini biliyor, yaşlı yaşlılığını biliyor, değil mi? Toplumda her şey taşlar yerine oturmuş, örnek bir toplum modeli ortaya çıkartmış Peygamberimiz Allah'ımızın inayetiyle. Onlar kabullenemiyorlar. Böyle bir şey nasıl mümkün mü diyorlar yani ya. Efendimiz demiş ki, ne, ne yazık ki böyle bir şey olacak. Dikkat edin. Ve eşeddu. Keşke bu kadarla kalsa. Daha beteri demiş başınıza gelecek. Demişler ki Allah Resulü, bunun beteri ne ola ki? Kadınlar azmış, gençler yoldan çıkmış. Bunun beteri olmaz ki. Bakın devamına, çok ilginç. Efendimiz demiş ki, keyfe bikum İzâ lem te'muru bil ma'rufi ve lem tenhev anil munkar. Gün gelip emri bil ma'ruf, nehy anil munkeri terk ettiğinizde haliniz nice olacak? Siz bunları yapmayacağınız için gençler bozulacak. Kadınlar kadınlıklarından çıkacak. Siz deseniz toplumun önde gelenleri, büyükleri, bilenleri, sakallıları, yaşlıları, pirifanleri, yavrum bu yaptığın doğru evladım dese belki korunacak. Kimse bunu yapmayacak. Sahabe şok olmuş. Demişler ki ey Allah Resulü, biz demiş öyle yapacak mıyız hakikaten de? Yani biz demişler emri bil yapmayacak mıyız? Sahabe demek Haram olana dur, helal olana buyur diye. Yiğit bir adamın ifadesiyle hayra motor, şerre fren olan kişi sahabe. Allah hepsinden razı olsun. Rıdvanullahi aleyhim ecmaîn. Onlar bunu yani düşünme düşünememişler yani hayal dahi edememişler. Böyle şey olmaz demişler. Hakikaten de olacak mı demişler. Efendimiz demiş ki, naam, ne yazık ki olacak. Ve eşeddu. Keşke bu kadarla kalsa daha kötüsü başınıza gelecek. Demişler ki ya bunun kötüsü nasıl olur ki? Efendimiz demiş ki keyfe bikum izâ emertumul munkara ve neheytumul ma'rufe. Gün gelecek siz haram olan şeyleri emredeceksiniz. Bunu yap bakayım. Helal olan şeyleri de yasak edeceksiniz. Bir zamanlar tesettürün sembolü olduğu için başörtü yasak değil miydi? Müslümanlar değil miydi bunu yapanlar? Müslüman adamlardı ya. Aa, değil mi örnek? Bugün pek çok şey artık Allah oldu. Bunda derhale gelmedik mi? Der ki Allah böyle şey olmaz artık. Bu da mı olacak? Naam. Demiş ne yazık olacak. Bu eşeddu. Demiş daha beteri başınıza gelecek. Demişler ki Allah'ın daha beteri ne ola ki? Keyfe bikum izâ araftumul ma'rufe munkeran vel munkara ma'rufen. Hadis böyle bitiyor. Gün gelecek siz haram olan şeyleri helal kabul edeceksiniz. Helal olan şeyleri de haram kabul edeceksiniz. Hadi canım ne namaz kılmasak da oluyormuş. Aha toplumumuzun yüzde yetmiş beşi namaz kılmıyor. Ama şundan şüphem yok. Çok net, samimi ifade ediyorum. Ben bu ülkemiz insanının siyasi görüşü, istikameti, düşüncesi, namaz kılıyordu, kılmıyordu, içkiydi, vardı, yoktu. Vallahi yemin ederek söylüyorum, inancımı söylüyorum. Hepsi Müslümandır. Niye bu kadar rahat konuşuyorum? İşte onlara birileri lazım. Müslüman biliyorum. Zerreleri Müslüman ya bizim insanımızın. İşte gel bakayım kardeş ya. Bunu bekliyor. Ama ne yazık ki namaz kıldığını iddia edenler, İslam'ı beğendiğini, sevdiğini iddia edenler, hayır üzerine olduğunu söyleyen hepsi yerinde oturuyor. Kimse gel bakayım demiyor. Efendim, Cenab-ı Hak cümlemizi inşallah Hakkı hak bilip hakka ittiba eden, tabi olan, batılın da yanlış olduğunu bilip ondan kaçınan kullarından eylesin. Rabbimiz emri bil ma'ruf nehy anil münker vazifesini bir hakkın her türlü zorluğa rağmen yerine getirebilen kullarından eylesin. Allah'ımız yavrularımızı, nesillerimizi çağımızın her türlü tehlikesinden, kötülüğünden, fitnesinden, fesadından muhafaza eylesin. Efendim, İnşallah kulaklarınızı tırmalamamışızdır. İnşallah e, güzelliklere vesile olacak şeyler söyleyebilmişizdir. Ben tekrar Mihalıççık Gençliğine Der, e, Hizmet Derneğimize, başkanına, çalışanlarına bu konuda şu mütevazi beldemizde bu saatte bu işe hassasiyet göstererek saatlerdir şurada bekleşen sizlere teker teker teşekkür ediyorum. Allah'ım sizleri var eylesin. Cenab-ı Hak burada bir araya getirdiği gibi inşallah cennetinde de cümlemizi cem eylesin. Geceniz gününüz hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.